Merhabalar arkadaşlar. Ee, Bugünkü videoda e, sizlere yine kendi e, başıma gelen bir konudan bahsedeceğim. Ee, Eminim ve umarım ki e, çok faydalı olacaktır sizin için. Ve yine her şeyin başında anlatmadan önce sizden ricam, videomu beğenirseniz, takibe alırsanız sayfamı çok memnun olurum. Zaten bunlar kesinlikle hiçbir ücret karşılığında değil. Paylaşırsanız, beğenirseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Şimdi bu videoda anlatmak istediğim bir tane Mercedes C klası iki yüz yirmi S D I. Bu araba bir motor arıza ışığını yaktı. Sonra ben diagnostik makinesini bağladım. Diagnostik makinesinde e, söylediği şey e, N O X sensörü iki de problem var diye ve Blue, A D Blue e, problemi var diye. Ondan sonra e, arabanın yedi yüz seksen kilometre yaptıktan sonra motoru e, beyni e, bir daha çalışmayacağını e, söyledi. Yani e, araba e, kendini security'ye, emniyete alacağını yazdı. A D Blue'da bir sorun olduğunu düşündüm ben önceden ama A D Blue'da bir sorun yokmuş. Ben onu da e, diagnostik makinesinde e, inceledim. Hatalarını sildim. E, onda bir sorun olmadığını gördüm ki zaten N O X sensörü de A D Blue ile beraber çalıştığı için A D Blue'nun e, ölçümlerini yaparak kirli egzoz dumanını, polüsyonunu ölçtüğü için N O X sensörü beraber çalıştığı için aynı sorunu çıkarttı. Aynı hatanın altında verdi. E, bu N O X sensörü katalizör ve filtre partikülün sonrasındaki, öncesindeki değil. Yani ikincisi. Egzoz çıkışına daha yakın olanı. Bu e, dışarıya çıkacak polüsyonun, egzoz gazının ne kadar temiz, ne kadar kirli olduğunu e, E Q Y'ya bilgi veriyor, beyne bilgi veriyor. Ona göre e, motorun nasıl çalıştığını, işte arızayı veriyor. Git bunu tamir ettir diyor. Bu doğru hava vermiyor diyor. Kirli hava veriyor diyor falan filan, işte bu tür şeyler. Neyse ki ben bu problemin ne olduğunu çözdüm. Yaşadığım yerde çok maliyetliydi. sekiz bin kron kadar, Danimarka kronu kadar fiyat verdiler parçayla beraber. Parça sadece dört bin lira. dört bin kron. Yani bu da nereden baksanız bin iki yüz bin iki yüz euro civarlarına geliyor. Bunu kendim sordum, araştırdım. Kendi